Var paramız.
Yavuz abi normal telefon.
Evet arkadaşlar, bugün okula gideceğiz.
Yavuz abi normal telefonlarda da yapılıyor mu?
Yola bir de hoca evine gidelim mi?
Hoca evinde tabut var.
Evet, gidelim mi?
Gireriz. Şimdi bisikletimiz bu.
Oğlum okul nerede?
Benim de motorum buradaydı da burada. Bozuk arkadaşlar, bakın şu kablolar yerinden çıkmış. Abim geri gelince yapacaklar motorumu.
Şimdi
Oğlum uzak mı okul?
Şuralar.
kanka okul var ya.
Biliyorum da neden bisiklet gidiyor?
İşte bir şey falan çıkarsa atlarız hepimiz birden.
Ha. Halima sen arkaya otur, görüntü net çıkmaz. Tamam.
Arkaya mı?
Ben yürüyerek gelirim.
Aha.
Ben yürüyerek gelirim.
Ama ön kaldırma.
Tamam. Evet arkadaşlar, gidiyoruz.
Kanka dur.
Hep yeni bir, yepyeni bir.
Öyle bir şey Önüne.
Biz de oradan
Telefon düşerse tutuyorum ben.
Köpek gelirse.
Gelmez, köpek yok burada.
Var da adam salıyor ya. Şerefsizin teki salıyor ya. Teker patlamazsa iyi.
Arkadaşlar.
Oğlum korkuyor mu? Ananı şu an korku bastı.
Dur ineyim ben. Gelin şuraya girelim arkadaşlar hoca evine.
Yavuz abi tekerleğin bisikleti var.
Hoca evine giriyoruz arkadaşlar.
Bisikletim. Okul şurada değil mi?
Evet.
Burada hoca evi.
Gireceğiz değil mi okulu? Evet.
Ya bilmiyorum. Korku basması dur. Bir dua edelim. Allah la ilahe illa ve la kayyum la te'uzuhu sinetun ve la nevm lehu ma fis semavati ve men zellezî yeşfe'u illa bi'iznihi ya'lemu ma beyne eydihim.
Hiç kimse şimdi bir şey yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hiç kimse şimdi.
Şimdi köpek çıkarsa boku yeriz.
Ha?
Köpek çıkarsa. Bunun içinde tabut var biliyorsunuz değil mi?
Evet bakalım. Camdan bakalım gelin.
Sen geldin mi? Oğlum camları yeni mi yaptılar?
Yo böyleydi.
Yo. He. Ha, tamam.
Gelin bakalım.
Arkadaşlar buranın içinde tabut var.
Gelin bak.
Hoca evi.
Camdan bakalım.
Gözüküyor mu?
Dolu içi de.
Dolu oğlum. Okula gidiyoruz mu şimdi?
He?
Okula.
Ben okuyayım.
Buradan girmeyecektik ki. Burası hoca evine giriyor. Biz ters taraf.
Burası hoca evine bak şuradan giriyor.
Ha, oradan gireceğiz. Arkadaşlar geri dönüyoruz. Burası hoca eviydi. Arkadaşlar bu arada bulunduğumuz yer Eflani. Burası açık. Açık. Geliyorum.
Eflani Paşa Köyü. Benim babamın eski okulu ora.
Benim de babamın eski okulu.
Evet.
Yani bizim babalarımız yan yana okumuş burada aynı sınıfta.
Aynı sınıfta değil.
Aynı sınıfta değil hayır.
Benimkisi en büyük yara. En büyük odaları
Evet arkadaşlar. Biraz ön kaldırıyoruz.
sonra
Arkadaşlar Halil İbrahim gitmiş. İçinde oyuncaklar varmış.
bir keresinde ben öyle görmüştüm.
Arkadaşlar burası
Değişik odalar var.
O ben söyledim Halil onlar.
olaylı bir yer. Yani burada her an içmiş bir adam çıkıp bizi kovalayabilir.
Ay içmiş adam değil. Burada Yıldız ablam anlattı.
Ya basketbol sahası var.
Biralar falan var.
Yıldız ablam anlattı. Burada bir odada cinler var ya.
Heh.
Cinler bak.
Biliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Teker patlamazsa iyi.
Yani arkadaşlar bisikletimiz satılıktır.
8.000 lira. Satılık bisiklet.
Nihat'ı düşüyor ya.
Arkadaşlar ben çok yaklaşmak istemiyorum. Ya bir kere okulun içine
Topumuz olsaydı da basketbol oynardık.
pota yok ki. Kırılmış, çürümüş.
Var. Şunda var.
Anlama. Arkadaşlar bura böyle. İşte.
Arkadaşlar sahası çok güzel bakın.
Zaman bir taş
Videoyu durdum. Evet arkadaşlar, devamlı bu. Yanlışlıkla videoyu kapattım. Arkadaşlar buradaki camları kırmışlar.
Bir tane ben de atayım mı?
Açıkçası buraya hırsız falan girmiş. Kapısı şurada. Ya hırsız gelip içindekileri falan çalıyor. Hatta ne oldu biliyor musunuz? Biz girdik okulun içine bir kere. Girdiğimizde sıraların üstünde kopya yazıyordu. Kim çektiyse artık. Arkadaşlar böyle kaç yılından kalma bunlar?
Buradan beni göster.
1900 yıllarından kalma okul ve hala yıkılmadı. Gösteriyorum. Halil İbrahim şu an taş atacak. Böyle. Arkadaşlar birçoğu yeri de açılmış zaten. Yani açıkçası bak normalde buraya gelmem.
Arkadaşlar sizin için video çekiyorum.
Gelmem normalde. Ama video için geldim arkadaşlar. Burada basketbol falan oynamış. Arkadaşlar burası kömürlük. Hani eski okullarda şey, Halil İbrahim atma. Eski okullardan sobayla falan yapılıyordu ya, onlardan. Girişini çeksem mi ki?
Ben
Ya atma.
Neden?
Girişini çekelim. Girişini. Girişi
Kanka su, bunun yangın bize su şeyi var ya. Bu çalışıyor mu?
çalışmaz. Ta kaç yılından kalma oğlum. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Ya gidişe gidesim pek yok gibi. Ama yine de gideceğim sizin için.
YouTube'da paylaşacağız değil mi?
Evet arkadaşlar, okulun arka tarafı.
Arka tarafı.
Dur şuradan geçelim.
Şey biraz size net göstereyim. Evet.
Arkadaşlar burası okulun ön tarafı.
Burada ne yapmışlar? Oturacak var.
Dur bekle. Okulun ön tarafını çekeyim. Böyle. Okulun ön tarafı. Yani korkutucu. Girişin kapısını kırmışlar la. Girişteki kapıyı kırmışlar. Çökertmişler.
İşte burada pizzaymış.
Evet, içenler var. Arkadaşlar bak burada da kapı var. Okulun girişi.
Arabayla gelenler buradan geliyor.
Evet. Arkadaş. Ha? Arkadaşlar işte böyle. Genellikle içmeye geliyorlar. Deli olanlar falan. Teker patlamaz inşallah. Bekle. Arkadaşlar şöyle bir girelim. Gezelim mi? Arkadaşlar bak şurası okulun girişi. Okulun girişini kırmışlar. Buraya demir kapı yaptırmışlardı köylüler. Hırsız giriyor diye. Ondan sonra öyle işte. Yapma yapma.
Ses geldi. Çöktü.
Okulun içi de böyle arkadaşlar. Dana falan girmiş la buraya.
Kapı kilitli.
Böyle kapı kilitli.
Ha kilitli değil de bağlamışlar.
Yani çok güvenlikli de değil. Burada da bir şeyler yapmışlar, pizza.
Bak
Aa, büyü yapmışlar. İşte büyü.
İçini göster. İçini göster gel.
Bak. Görüyor musunuz tüyü? Tüyü görüyor musunuz?
Basma.
Büyü.
Şöyle içini göster.
Ezbillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Arkadaşlar bakın. Size şu an inanmayacağınız bir şey söyleyeceğim. Bakın tam şu üst katta çocuk kafası var. Ve şurada kulakları dikik bir insan var. Bak camda gözüküyor. Elinde de balta var.
Nerede? Nereye?
Kaç oğlum kaç. Kaç kaç kaç. Kaç. Kaç.
Lan giriş nerede? Adam vardı. Kaç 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 kaç. Yoruldum. Arkadaşlar siz görmemiş olmayabilirsiniz. Biz yansımadan gördük. Burası da benim köyüm Eflani. Irgatlık yapıyoruz. Ve işte burası da babamın okuduğu yer eskiden falan. Böyle. Şimdi biraz ön kaldıracağız. Yoruldum. Arkadaşlar bu arada köyde hiç kimse yok öyle. Köy devri bitti. Biz de ırgat yapmaya geliyoruz. Bazı yıkılmış evler var. Onları da gösterelim. Çalışmaz. Elektrik, elektrik. Elektriği yok. Şu evi gösterelim. He.
Niye?
Sen motorunu bana çok sürdürtüyor musun?
Böyle buranın yolu çok güzel olmuş değil mi? Değil mi?
Arkadaşlar bu arada benim de motorum var. Cross. TikTok'tan bakabilirsiniz.
Benim de var Cross.
Şey.
Ben BMX zannediyorum.
<laughs> Kuzenimde BMX'i var küçük.
Burası eskiden neymiş biliyor musun?
Değirmen.
Değirmen mi?
Vallahi.
Arkadaşlar şimdi içini inceleyeceğiz.
Biz burada kolye bulmuştuk.
Buraya Buraya değirmen yapmışlar arkadaşlar.
Şişe var.
Burada yangın çıkmış ve ev paramparça olup yıkılmış.
Şişe var. Şişe var.
Ya yılan olabilir. Sizin için giriyorum sırf.
Bu arada abone olup bildirimleri açmayı
Arkadaşlar bakın. Eski makineler. Eski. Bak. Fırın. Bak yanan şeyler gözüküyor zaten. Burası fırın ve değirmenmiş. Buğday öğütme, fırın. Onun tarzıymış.
Arkadaşlar, birisi buraya gelip içmiş.
Yangın çıktı. Evet. Bak şişeleri bırakıyorlar. Sonra yangın çıkıyor arkadaşlar.
Bakın orada bir şişe var. İki tane bakın.
Biz bunları temizleyeceğiz tabii ki. Doğayı pisletmiyoruz hiçbir zaman. Bakın.
Ama bunları toplayamayız arkadaşlar.
Onları toplayamayız çünkü herhangi bir yılan ısırmadan olabilir.
Burada şu şişeleri toplayalım.
Dışarıda kalan şeyleri doğaya yardım ediyoruz. Arkadaşlar böyle okulun içine girin diyorsanız okulun içine gireceğiz. Girmeyin diyorsanız girmeyeceğiz. Evet arkadaşlar. Bay bay. Part 2 gelsin diyorsanız yorumlara gelsin yazmayı unutmayın.
Yorumlara gelmesin diye. Fatih gelecekse Fatih gelmesin. Fatih gelmemesini istiyorsanız gelin deyin.
Bay bay yapın. Bay bay yapın.
Villi villi.
Hadi görüşürüz.
Villi.